Konya'da Aziziye Camii ilk durağımız. Gelin birlikte inceleyelim. Konya'nın Karatay ilçesinde çarşının tam orta yerinde yer alan Aziziye Camii, Osmanlı mimarisinin son dönemlerini yansıtan önemli bir eserdir. bin sekiz yüz yetmiş iki bin dokuz yüz yetmiş iki yılları arasında Sultan Abdülaziz'in annesi Pertevniyal Sultan tarafından inşa ettirilmiştir. bin sekiz yüz altmış yedi yılında çıkan Büyük Konya Çarşı yangınında yanan Yüksek Cami yerine yapılmıştır. Camiye dışarıdan bakıldığı zaman ilk dikkat çeken şey iki büyük minaresi oluyor. İki adet minaresi bulunan caminin oldukça dikkat çekici süslemeleri var. Şerefleri yani caminin balkon kısımları sütunlarla desteklenmiş ve bu Türk camilerinde çok nadir görünen bir detay. Ayrıca cami tamamen kesme taştan yani gödene taşı denen özel bir taştan yapılmıştır. İçin söylenebilecek bir diğer özellik ise pencerelerinin kapılarından büyük olması.